Herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Sizler için yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu arada bugün itibariyle burçların Kasım ayı 1 ve 15 Kasım kahve ve tarot fallarına Koç burcuyla başlayacağım. Burcunuz Koçsa akşam videosu gelecek arkadaşlar, kaçırmayın. Diğer burçlarımızı da astrolojik sırayla giderek yorumlayacağım. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen fincanınızı açarak yorumunuza başlayalım. Bakalım bugünkü falınız neler söyleyecek. Evet, şöyle fincanın içerisini sizler de görebilin istiyorum. O yüzden fincanı sizlere de göstererek hemen başlıyorum. Evet, birinin bakışını mı yakaladınız? Ya da kıskançlığını mı anladınız? Şimdi doğrudan bakarken ya da o anda yakalamış olmanıza gerek yok. Ama sonrasında fark etmek ve o kişiye bir cevap vermek gibi. Yani seni yakaladım benzeri bir şeyi o kişiye veriyorsunuz. Bir cevabı diyeyim. Böyle bir durum görünüyor burada. Bir de arkadaşlar bazı yollarınız açılıyor. Ya bir anda aslında şey gibi düşünün. Yollarınız kapalıyken mesela birkaç hafta hiçbir şey yapmamışsınız, hiçbir yere gitmemişsiniz gibi düşünün. Bir anda hep bir yerlerden teklif almak ya da bazen öyle de denk gelir aslında. Mesela bazı organizasyonlar üst üste denk gelir. Biraz böyle. Bu ara gezmeleriniz biraz daha fazla olacak gibi diğer zamanlara göre. Evet. Şimdi burada ayrıca bir baş bölgenize sanki bir şey koymuşsunuz gibi görüyorum. Hani böyle alnı sarmak gibi, kapatmak gibi olur ya. Biraz böyle bir şey. Aslında şu var, bir şeylerin sizde stres oluşturmasına ya da baş ağrısı yapmasına izin vermemek diyeyim. Hani şimdi ben bunu düşünürsem başım ağrıyacak, en iyisi ben buraya odaklanmayayım gibi enerjinizi başka yöne kanalize ediyorsunuz. Yani o negatif enerjiden sakınmak diyoruz. Toplanmışsınız 4-5 kişi, çok keyifli bir ortam var. Sanki piknik yapıyor gibi durmuşsunuz ama tabii ki bu havada piknik olmayacağı için bu etkinlik piknik değilse bile hani böyle bir araya geldiğiniz, böyle ne bileyim keyif aldığınız bir ortamda bulunmak, sevdiğiniz kişilerle yakın bir zamanda böyle bir durum yaşayacaksınız, yaşıyorsunuz. Bir çanta çıkmış arkadaşlar. Bir yere gitmeyi gösteriyor. Ama bu çanta bildiğiniz kol çantası gibi küçük bir çanta. Yani bir seyahat değil. Ama keyif alacağınız bir yere gitmek. Ben ne dedim? Bu dönemde biraz dışarı çıkmalarınız, gezmeleriniz biraz fazla görünüyor arkadaşlar. Ve bu da buna işaret. Evet.
Elinizde bir fener tutuyorsunuz ama yani şöyle söyleyeyim, feneri başka bir yere tutmak gibi. Yani sanki tutmanız gereken yere tutmuyorsunuz da başka bir yere tutuyorsunuz. Yani evet, aydınlanmaya ya da bir şeylerin farkına varmaya bu insanların daha çok ihtiyacı olabilir ama ben onlarla baş edemem gibi. Hani bazı insanların ne kadar o konuda aslında hiçbir bilgi sahibi olmadığını farkındasınızdır ama o insanların o şekilde kalmayı tercih ettiğini de bilirsiniz. Bu biraz öyle. O yüzden diyorsunuz ki zaten hafif bilinçli ya da bilinçlenmeye meyilli olan kişilere aydınlatıyorsunuz diyeyim. Yani bilinçlendirmek ve onlara fikir vermek gibi bir durum. Evet, bir yerden bedenen uzaklaşıyorsunuz resmen. Hani ayaklarınız koşar adım çıkmış. Ama vücudunuza üstten baktığımda sanki normal yürüyor gibi uzaklaşıyorsunuz. Yani diyor ki zaten benim burada ne işim var dediğiniz bir yerden bir yolunu, bir fırsatını bulup uzaklaşıyorsunuz. Evet, bu ara birazcık üstünüze fazla düşen birisi olabilir. Yani fazla ilgisinden bunalmak ya da fazla alaka, fazla iletişim, bir şeyler fazla. Ne kadar severseniz sevin. Mesela hiç evinizden çıkmayan bir komşu da rahatsız eder. Her gün size saat 10'da gelip akşama kadar otursa. Yani işiniz gücünüz kalır. Dediğim ya bunun gibi birazcık uzak durmayı da gösteriyor. Yani uzak durmak isteğini. Evet. Burada heykel gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Başka bir boyuta geçmişsiniz sanki. Enerjisel bir dönüşümü gösterir aslında. Diyor ki birkaç ay önceki halinizle bile aynı değilsiniz. İnsanlar size gıptayla bakıyor. Bir yerlerdeki duruşunuz, birilerinin bakışları sizi onur edecek aslında. Anlayacaksınız. Yani evet artık ben farklı bir his uyandırıyorum. İnsanlar bana başka gözlerle bakıyorlar. Daha çok saygı duyuyorlar gibi bir durum. Bu arada arkadaşlar bir sanki yanardağ sönmüş. Şimdi bu ne demek? Öfkeleriniz geçmiş gibi. Yani şöyle çok yüksek tepkileriniz yok. Bir de dönüşme dediğimiz şey vardır. Mesela işte geçmişte yaşadıklarınızdan dolayı ailenizi, işte ne bileyim öğretmeninizi, arkadaşlarınızı sorumlu tutarsınız, onlara çok öfkelenirsiniz. Sonra zamanla mesela terapiye gittiğinizde atıyorum bu onların da aslında bir psikolojik yarası ya da onların da yetişme tarzından dolayı böyle olmuş. Anlamaya başladıkça o öfke yerini başka şeye bırakıyor. Yani evet uzaklık ve mesafe olabilir ama artık o denli öfkeli olmamak. Biraz olay bu burada.
Evet. Bazı kişilere karşı da iletişimsel açıdan bir kapalısınız arkadaşlar. Yani kendinizden bilinçli bir şekilde uzaklaştırmak ve onlara biraz daha üstü kapalı cevaplar vermek diyeyim. Çok detay sorularına bilerek ve isteyerek cevap vermeyeceksiniz. Yakınlık arzusunda değilsiniz. Kimse bu kişiler. Evet, bu ara bir şey var arkadaşlar. Ne oldu acaba? Şimdi mesela hani birine piyangodan para çıkardı. Herkes bir anda o kişinin üstüne titrer, iyi davranır ya. Sanki böyle bir muamele görüyorsunuz. Tabii ki bu böyle bir şey olmak zorunda değil. Fakat hani bir şey var. Sanki bir yerlerde gerçekten ciddi bir ilerleme kaydetmişsiniz de birileri de sizi el üstünde taşımaya başlamış gibi bir durum. Olay bu. Evet, birinin bir adağı var sanırım arkadaşlar. Ama şu anda oturuyor beklemede. Ama diyor ki merak etmeyin. Gerçekleşecek, biraz zamanı var sadece. Siz ya da aileden birinin bir adağı varsa özellikle biraz zamanı olduğunu söyler. Her yere koca koca aynalar yerleştirmişsiniz. Bu ara aynalarla aranızın da iyi olduğunu görüyorum. Ve hakikaten normalde ayna direkt aynaya vurgu yapmaz bu arada ama gerçekte de aynaları sevmeye başlamayı gösterir. Mesela evin dekorunda bile daha fazla ayna kullanma isteği oluşabilir bu dönemde. Hatta ayna alma isteği gibi. Tabii ki burada doğrudan mesajımız o değil. Ama bu biraz daha kendini sevmek, kendini daha fazla görmek ve bir şeylerin daha görünür olmasını istemekle alakalı bir durum. Enerjinin yansıması olarak böyle görünüyor. Ve devam edelim tabağınızla. Evet, hiç beklemediğiniz bir kapı açılıyor arkadaşlar. Şimdi evet, tabii ki bir kapı açıldığında ne diyoruz? Fırsattır, sizin için bir şanstır, bir şeydir. Ama bu hiç beklemediğiniz bir şey. Nasıl oldu? Hani bazen de şaşırırız ya. Ya bir şey gibi düşünün. Bir iş ilanı var. Bir sürü yüksek lisans yapmış insan arasında siz lisans mezunusunuz diyelim. Beni aramazlar artık yani onlar daha iyi üst. Ama sizi arıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Yani burada hani o kadar kişi varken nasıl ben oldum gibi. Ya da tam kaybettim gitti böyle bir şeyin açılması gibi. Bilemiyorum ama 2 haftaya kadar böyle bir kapı açılacak. Siz de şaşıracaksınız diyor. Evet. Parmak uçlarında uzaklaşan biri var. Birini bir süreliğine çevrenizden uzaklaştırıyorsunuz ama burada bu kişinin gerçekten bir şeylerin farkına vardığını, o yüzden sizden çok uzaklaşmak istemediğini görüyorum. Yani evet, kısmen uzaklaşacak sizin isteğinizle ama sonra tekrar geri döneceğe benziyor.
Evet, hane halkını ilgilendiren bir haber gelecek. Çünkü ev telefonu çıkmış. Biliyorsunuz artık kimse ev telefonu kullanmıyor. Çok nadirdir varsa bile. O da çalmıyordur zaten muhtemelen. Ama burada ev telefonu çıkması bütün hane halkını ilgilendirecek bir durumdan bahseder. Önemli bir haber alınacak der. Bir hafta, bilemediniz 10 gün arkadaşlar. Evet. Bir sakinlik dikkatimi çekiyor ama farklı bir sakinlik var sanki. Bu sessizlik sakinliği değil, herkesten uzaklaştım sakinliği değil. Tam tersi aslında biraz daha sosyal görünüyorsunuz ve buna rağmen bir sakinlik var. Sanki şey olmuş, negatif yüklerinizden kurtulmuşsunuz da artık yani şey düşünün, çevrenizde 3-5 kişi var negatif, onları uzaklaştırmışsınız, geri kalanların hepsi normal enerjide ya da size iyi gelen insanlar. Ve o yüzden hiçbir şekilde negatif enerji almıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Negatif enerjilere daha kapalı olduğunuz, çok almayacağınız bir dönem. Evet. Birini kafanızın üstünde taşıyorsunuz. Ama burada şu var. Hayır o şımarmaz, hak etti dediğiniz. Hak edene hakkını vermek. Bu anlamda çok şeysiniz. Adaletli. Yani birileri bir şeyi hak ediyorsa ben de onu mutlaka karşılığını veririm gibi biraz üstüne titreyeceksiniz. Evet. Hane içinde laf söz çok olacak bu arada, onu söyleyeyim. Yani başka yerden duyulan, taşınan laflar çok fazla geliyor arkadaşlar. Hane içinde çok fazla konuşulacak. Bu kısa süreli bir negatif etki de yaratabilir tabii ki bu arada, onu da söyleyeyim. Evet. Bir kapı deliğinden bakan birisi var ya. Hani şey gibi düşünsenize, üstünüzü giyinirken bir bakıyorsunuz bir kapı deliğinde birinin gözünü görüyorsunuz gibi, ya bu denli bir şaşırma. Burada sizin için mahrem olması gereken bir şeyin birisi tarafından öğrenilmesi, araştırılması ya da bilinmek istenmesi gibi bir durum. Ha, doğrudan negatif bir enerji mi? Hayır. Ama bu benim özelim ya da bunu herkesin bilmesini istemiyorum dediğiniz bir şeyi bir başkasının bildiğini ya da en azından araştırdığını görmek. Birini kurtarıyorsunuz arkadaşlar ya. Gerçekten kurtarıyorsunuz. Yani kucağınıza almış götürüyorsunuz sanki. Hani bir süper kahramanlar olur ya, böyle uçarak gelir de bir anda işte bir kazanın içinden kurtarır falan. Aynı böyle bir görüntü var. Kimi neyden kurtarıyorsunuz bilmiyorum. Ama kurtarıyorsunuz. Evet, birini kurtarıyorsunuz. Bir şeyi kurtarıyorsunuz.
Evet. Yüzünüzde ne derler, o peçe gibi bir şey takmışsınız arkadaşlar. Şu var, yaptığım şeyler gizli değil ama ben kendimi genel olarak, mesela beni sadece ismen bilin. Çok bilmeyin gibi yüzünüzü kapatıyorsunuz. Biraz özellikle yeni tanıştığınız insanlara karşı daha mesafeli bir duruşunuz olabilir. Birilerinden soğuyabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bu doğrudan iletişimi kesmek falan değil ama hani bir anda gözünüzde farklı bir enerji oluşturan birisi yaptığı bir şeyle bambaşka bir enerji oluşturuyor gibi, anlatabiliyor muyum? Hani bir anda diyorsunuz ki hayır, yani bu kişi benim düşündüğüm gibi biri değil. Tanıdıkça böyle soğumak gibi, uzaklaşmak gibi bir etki almak diyebilirim buna. Sürüne sürüne hala peşinizde olan biri var. Kimi geride bıraktınız arkadaşlar? Birini geride bırakmışsınız. Ama o ısrarla hala sizin hayatınıza girme mücadelesinde. Ve diyor ki sürünerek de olsa bir yaklaşıyor. İnanılmaz pişman ama bazı pişmanlıklar için şunu deriz ya, hani son pişmanlık fayda etmez. Ya da zamanında kıymetimi bilecekti. Bu sanırım biraz böyle bir şey. Ama bir etkisi var yani, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve son olarak arkadaşlar adında ya da soyadında N, Niğde'nin N'si. Bu harf olan birisinden aydınlık ve temiz bir haber alacaksınız. Bak bir hafta içerisinde bir rahatlama var ama bu kimse adında ya da soyadında Niğde'nin N'si olan kişi, bu kişinin verdiği bir haberle içine su serpilmesi diyoruz ya, biraz böyle bir durum olarak yansımış açıkçası. Ve son olarak bu cümlelerimle de falımızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.